يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي.
Yurt dışı için böyle pullar alıyorsunuz ki normalde bunları turizm firmaları yapıyor. Kendileri pasaportların arasında görürler Umre giden yolcularda. Biz de aldık. Şimdi sıramız burada.
حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد.
Şu an Riyad'a indik, başkentteyiz. Tabii biz uygun bilet aldığımız için aktarmalı. Başkent aktarmalı Cidde'ye geçeceğiz. Artık buralar eskisi gibi değil tabii. 5 yıl önceki halinden eser yok. Ülke çok farklı. En son tabii geçen yıl geldim de bundan 5 yıl önce böyle değildi.